Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle yeni aldığım mouse'u inceleyeceğiz ve kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Yeni aldığım mouse işte bu. Yeni bir mouse Everest. Şurada yazıyor Everest. Ee, özelliklerini okuyayım hemen. Mousepad'i rahatmış. Anti patijan design varmış mouse'umuzda. Sonra mousepad de var, evet arkadaşlar. Sol tık tuşu. Bakın şöyle şuralarda yazıyor. Sol tık tuşu, sağ tık tuşu, sağ tıklama tuşu, kaydırma tekerleği, D P ayar tuşu. Arkadaşlar şu D P ayar tuşu, şu mavi olan da şu mavi olan ne işe yarıyor ben de onu bilmiyorum. Çift D P ayar tuşuymuş. Çift tıklama tuşuymuş. Evet, çift tıklama tuşu arkadaşlar bu. Şuradaki ileri tuşu zaten. Bu da geri tuşu, buralarda da yazıyor. Ee, mouse'umuzun Everest S G M Everest Everest S G M X yedi B'dir arkadaşlar. Şurada da yazar. Şurada yazıyor. Sonra yedide Gaming Mouse diyor. üç bin tarama frekansı. Şurada böyle Microsoft falan, Windows falan yazıyor arkadaşlar. Evet, öyle şuralarda yazılar var. Gördüğünüz üzere hemen onları okuyayım isterseniz. Yüksek yoğunluk model yapısıymış. Ya bu mousepad'le alakalı. Teknik özellikleri okuyayım ben. En önemlisi arkadaşlar teknik özellikler şurada da yazar. Teknik özellikler: yüksek yükseklik eşittir iki yüz elli milimetre. Yükseklik iki yüz elli milimetreymiş. Genişlik iki yüz seksen yedi milimetreymiş. Derinlik üç milimetre. Ağırlık yüz elli gram. Paket içeriği mousepad'le kullanım kılavuzu varmış. Mousepad. Mouse'u yazmamış. Paket içeriği. Her neyse arkadaşlar. Şimdi hemen açalım. Öncelikle tanıma kısmı diyoruz. Bakalım. Evet, şurada bir yer var. Şu yeri keseceğiz. Arkadaşlar. Kestim. Şimdi hemen arkasında da olması lazım. Evet, hemen arkasında da var. Orayı da keseceğim. Şimdi ortasında da varmış. Ortasındakini de keseceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Kesildi mi? Kesildi. Evet, zaten şuradan hemen çıkarma yeri var. Buradan çekiyoruz. Normal çıkarıyoruz arkadaşlar. Tamam, şunu şuraya koyalım. İlk mouse'umuz çıkıyor arkadaşlar. Bunu koyalım. Sonra inceleyeceğiz. <laughs> Çıkmıyor. Bir hemen şuraya sıkışmış. Şuradan arkadaşlar itiyoruz. Çıktı. Ee, oradaki abi bana demişti çok büyük demişti şeyi. Mousepad'i. Büyük dediği şu. Yüzümden başladığımda kulaklarıma kadar gelebiliyor sadece. Büyüklüğü şu. Yani bunun pek bir özellik olarak şey demişti. Şurada yazıyordu zaten. Ee, bakalım burada ne yazıyordu? Kaygan diyordu. Bakayım bir daha göreyim. Modaya uygun yedi adet buton falan. O şey. Öyle arkadaşlar. Mousepad. Mousepad pek incelenmez. Yumuşak. Güzel yapışıyor. Güzel arkadaşlar. Mousepad'imizi buraya koyalım. Sıra geldi en önemli cihazımıza. Asıl aldığımız cihaza. Mouse. Mouse. Fare. Faremizi hızlıca şey yapalım. Bu kabloları direkten çıkartacağız. Tamam. Tamam. Bu şey içerisinde bir şey tutuyor. Ufak bir kağıt. altı D optik mouse, mousepad falan. Bunların boyutları var. Periyodik bakımı gerektiren durumlar falan. Garanti şartları, garanti belgesi falan var. Tabii biz Türkler olarak ne yapıyoruz? Hop, arkaya atıyoruz. Şurada bir tel kabloyla şey yapmışlar. Burayı açıyoruz. Mouse tabii ki de kablolu. Evet. Şöyle düzenleyelim. Arkadaşlar şu bildiğiniz üzere sol, bu sağ tık, sol, sağ tık. Bu çift tıklamayı yani böyle yani böyle yapacağız. Ya da çift değil, böyle. İşte şu çift tıklama arkadaşlar. Bu çift. Şu böyle şeyde Facebook'ta falan gezinirken yukarı aşağı yapmasını ya da yok o değil. Mesela bir sekmedesiniz, bir yere gittiğiniz hop geriye gideceksiniz, şuna basıyorsunuz arkadaşlar, geriye gidiyor. Bu da yanıyor galiba. Mouse'a tıkın, şey, bilgisayar tıkınca. Bu D P I bir şey yazıyordu. Ne bir bakalım arkadaşlar. Uy, hani elimize güzel bir his var.
Burada daha güzel bir iş var arkadaşlar. Everese modeli zaten S G M X yedi B. Öyle arkadaşlar. Şunu çıkarayım şuradan. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar şimdi bir e, mouse'umuzu bilgisayara bağladık. Bilgisayar üzerinde test edeceğiz. Işıklı falan dediler, aldık. Şu D P'yi, D P'nin olduğunu da çözdüm arkadaşlar. Şu D P'yi buradan renk değiştiriyor. Hem de hassasiyetini ayarlıyor. Şu an bakın. Şu an az da hassasiyet. Az bir şey kaydırıyorum, nasıl gidiyor yavaş. Şu an ortada. Aynı kaydırıyor. Aynı şiddette böyle. En yüksekte aynı şiddette bu. Kontrol edilmiyor. Bak. Ben çarpıya gidiyor, gördünüz mü? Yavaşta daha yavaş gidiyor. Ben e, şunu kırmızıda yapıyor, yapmayı tercih ederim arkadaşlar. Çünkü kırmızı ortası, ben de kırmızı açmışım. Bu D P tuşu zaten. Bu çift tıklıyor. Mesela böyle yapacağınızı bir kez buna basıyorsunuz. Şunlar ileri geri tuşu. Zaten kutu açılımında göstermiştim arkadaşlar. Şeyde odaklı artık. Odaklamıyor. Eh. Everese S G M X yedi B modeli arkadaşlar. E, ben almanızı tavsiye ederim. Ben hmm, Vatan Bilgisayar'dan aldım. Güzel, ele güzel bir his veriyor arkadaşlar. Böyle çok güzel bir mouse. Tam oturuyor elinize. Böyle arkadaşlar. Bilgisayar testleri ve normal taktik testi. Arkadaşlar bu arada e, bunun ne olduğunu bilen varsa şunun şu şuradan bu ne olduğunu bilen varsa ya da çıkarayım durun. Şu kablo, kablonun şurada bir şey var. Bu. Bunun ne olduğunu bilen varsa arkadaşlar yorum olarak lütfen yazsın. Ne olduğunu hala çözemedim onu. Evet arkadaşlar, videomuz böyle. Görüş, testimiz de bu, burada. Oynayabiliyoruz. Şık da gözüküyor. Videomu beğendiyseniz zaten bunu söylemiştim testte. Görüş, o zaman direkt görüşürüz diyeyim. Görüşürüz.